Herkese merhabalar. Bugün çok güzel, çok önemli konuklarımız var aslında kanalımızda. Ee, Melodram grubunu ağırlayacağız bugün. Ee, ilk defa belki de canlı yayın, aman şey video çekimini burada yapacağız, değil mi?
Evet. Evet.
Evet hocam.
Şimdi Melodram grubunu önce bir tanımak istiyorum ben. Aslında ben hepsini tanıyorum da e, çok yetenekli öğrenciler, çok yetenekli çocuklar. E, İnşallah güzel yerlere geleceğini düşünüyorum hepsinin. Ee, yeni başladılar bu işe de. Hatta bir grup üyeleri de Hamza şu anda ayağını kırdığı için evde kendisi katılamıyor ama iyileştikten sonra o da kendi e, aralarına katılacak.
Evet. Evet.
Yahya'dan başlayalım. Seni tanıyalım Yahya'cığım.
Hocam adım Yahya, ritimciyim bu grubun bas gitarcıyım.
Evet, bas gitarcımız Yahya kendisi. Keyifli bir müzik dinleti, e, müzik dinletisi yapacaklar bize birazdan.
Ben Emre, gitarcıyım. Ara sıra böyle Eyüp'le beraber vokalde şey yapıyorum, back vokal falan yapıyorum.
İsmim Emir. Grubun hem bağlama hem de ud çalan öğrencisiyim.
Adım Eyüp, soyadım Yıldız. Ben hem vokallik yapıyorum hem gitar çalıyorum.
Ben Ecem, ben de grubun kemancısıyım.
Ben de bu arkadaşların aslında öğretmeniyim. Ama biliyorsunuz ki güzel sanatlarda yetenekli öğrencilerimiz var bizim. Melodram grubu da müzik alanında yetenekleriyle ön plana çıkmış gençlerden oluşuyor. Şimdi gelelim birkaç soru soralım Melodram grubu ile ilgili Eyüp'e. Eyüp, Melodram grubu ile ilgili bize ne söylemek istersin?
İlk başta aklımızda böyle bir şey yoktu. Biz ilk kendi başımıza böyle çalıyorduk arkadaş ortamında falan. Böyle eğleniyorduk, gülüyorduk falan. İşte yaklaşık bir iki hafta önce aklımıza böyle bir fikir gelmeye başladı. Dedik ne yapsak, ne etsek. İlk başta bir kararsız kaldık enstrümanlar konusunda, ne kullanacağımız konusunda. Ondan sonra ben bir tane şarkı dinliyordum. Dedim hadi böyle bir şey yapmaya başlayalım. Sonra dedik grubun adı ne olsa? E, Madrigal diye müzik grubu var, belki duymuşsunuzdur.
Evet.
Madrigal eski müzik türü. Dedim biz de böyle bir şey yapsak dedim. Biraz düşündüm düşündüm. Melodram geldi aklıma. Hem tiyatro alanında bir terim hem de bizim müzik alanında bir terim.
Aynen, melodram hem biz edebiyatta da böyle terimler açısından işliyoruz aslında tiyatro konusunda.
Ve melodram biraz da bizi çağrıştırıyor gibi. Böyle ortam zaten biraz melankolik bir ortam böyle kişilere bakınca.
Evet, kesinlikle.
Evet. Ergenlik dönemlerimizde benim.
Yani dedim bize de uyar. Hem insanlar dikkatini çeker bence ister istemez.
Bu yüzden melodram oldu diyorsun.
Melodram.
Yani aslında arkadaşlarımızın evet hepsinin farklı bir karakteristik özelliği var. Ama ortak noktaları biraz da yaşlarının gereği herhalde böyle bir melankolimsi havaları da yok değil.
Evet.
Değil mi Ecemciğim?
Tabii hocam.
Peki böyle bir yayın falan yapmayı düşünüyor musunuz ileride?
Hocam ileride öyle planımız var.
Ee, yaklaşık bir ay içinde yavaş yavaş bir şeyler yazıp kayıtlar almayı düşünüyoruz hocam.
Yazdığımız şarkılar var. Benim yazdığım bir sürü var. Hatta bugün size onları göstermeyi planlıyorum.
Cover falan da yapıyoruz.
Defterimi de yanımda getirdim.
O piyanist iyileşsin.
Ee, evet, piyanistin iyileşmesini bekliyoruz. Artı biraz daha hocalarımızla çalışıp kendimizi biraz daha geliştireceğiz. O zamana kadar
Evet.
Evet.
Hamza kendini toplayana kadar biraz daha. Ondan sonra tamamıyla başlıyoruz hocam. İnşallah.
Aslında çok keyifli bir şey.
Değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Çok.
Yani böyle hem kendinizi geliştirmek açısından, hem keyifli vakit geçirmek açısından, hem önünüzü açmak açısından bence gayet güzel olmuş.
Hakkında prova almıştık bugün için. O da çok güzel oldu.
Evet, kayıt falan aldık biraz.
Başka öğretmenlerimize de, müzik öğretmenlerimize de attık. Kaydı çok beğendiler. Üzerine düzenleme yapabiliriz dediler.
Evet.
Yani yakın zamanda güzel şeyler yapmayı planlıyoruz.
Bence de çok güzel olmuş. Okula da aslında böyle bir değişik hava geldi, bir renk geldi diyebiliriz. Attığınız kaydı da biraz öğretmenler odasında da konuşuyorlardı. Çok beğenmişler zaten. Buradan inşallah güzel bir grup doğuyor.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
İnşallah. Neyle başlamak istersiniz?
Size iki tane tür, e, parça ayarladık. Biri Eklemedir Koca Konak türküsü, biri de Leyla ile Mecnun dizisinde çalan Yalan isimli pop parça. Hangisiyle başlayalım?
İlk hangisinden bir şey yapalım?
Yalanla başlayalım hadi.
Yalan'la başlayalım.
Hadi bakalım.
Son, iki, üç, dört.
Düşerken duramazsın, susarken anlatamazsın. Belki de ne bileyim ben. Uzaksan duyamazsın, bilsen unutamazsın. Neredeyim biliyorum ben. Yalan ne biliyorsan, ne duyduysan yalan. Yalan kim ne dediyse, ne duyduysan yalan. Duramaz ki yalan, duramaz ki yalan. Duruyorum ben. Bilsen unutamazsın, aşikarı saklayamazsın. Kimdeyim arıyorum ben. Sorsan açamazsın, Anlayamazsın belki de kuruyorum ben. Yalan biliyorsan, ne duyduysan yalan. Yalan, kim ne dediyse, ne duyduysan yalan. Duramaz ki yalan, duramaz ki yalan. Duruyorum ben.
Size bir şey söyleyeyim mi? Böyle şey için söylemiyorum. Gerçekten çok içtenlikle harika olmuş. Böyle çok ileri böyle profesyonel gruplardan bile çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Çok sağ olun hocam.
Yani en azından ben keyifle dinledim. Öyle hani şarkı bitsin de hani bazen olur ya böyle bir an önce zaman geçsin falan insan oluyor.
Evet hocam.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Hocam bir de bu şarkı değişik bir şarkı. Böyle insan içine ister işleme, ister istemez işliyor zaten. Böyle
Ya işliyor da hani bunu böyle bir de yorumlamak işte eee, ne diyorlar sizde bunları çalanlara çalarken bestelemek olmuyor.
Evet.
evet.
Aynen.
Yani müzikal anlamda da hani eee, gayet keyifli yapmışsınız.
Müzik anlamında.
Çok güzel olmuş bence.
E bu
Vallahi iyi ki de yapmışsınız böyle bir şey.
Üstüme de alınıyorum hocam, sağ olun.
bu şarkıda
Ecem de şimdi aslında grubumuzun yan üyelerinden. <laughs> Yandan destek.
Beni çalıştırmadılar, beni çağırmadılar, onun için ben
ek.
İleride, ileride biri daha sakatlarsa, sakatlanırsa
oturuyorum burada.
Yani yedek.
Ecem'i alacağız sakatlamak için.
Evet, joker eleman.
<laughs> Evet, Joker eleman
Yedekte tutuyoruz şoker elemanı.
Joker eleman.
evet.
Tabii.
Evet. Peki niye keman olarak almadınız?
Çünkü ben çıkışta kalmadım dün.
E hocam tarzımız ve vaktimiz çok fazla uymuyor.
Hmm, anladım.
Ecem biraz daha iki bin sonrası pop müziğe yakın olduğu için biz hani yeri gelecek arabesk yapacağız, yeri
Evet. Doğru.
Ben başka birilerine çalacağım
gelecek türkü yapacağız, yeri gelecek pop
Biz biraz
hocam.
vesaire olacağı için hani
ortaya karışık hocam.
Evet.
Alternatif.
tabii Ecem biraz daha ilersin, tabii ki de onu keman gereken partisyonlarda, keman gereken yerlerde Ecem'i de alacağız.
Aynen.
Mesela
Ecem zaten ayrılmaz bir parçaları gerçi grubun da.
Evet.
E, şu anda evet.
Menajerimiz gibi.
Evet.
mesela biz şimdilik böyle ortaya karışık her, her türden bir şarkı yapıyoruz illaki ama ileriki zamanda kendimize tam bir tür belirlediğimiz zaman onun üstünden ilerlemeyi düşünüyoruz.
Aynen.
Şimdilik kendimize böyle şey yapacağız. Tanıtmaya çalışacağız.
Vallahi çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum sizi.
Rica ediyoruz hocam.
Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz.
Hatta daha ileriki zamanı benim siz çalarken aklıma başka başka şeyler geldi. Söylerim videodan sonra.
<laughs> İzleyiciler merak eder hocam.
Daha güzel, evet, daha güzel böyle bir şey daha geldi aklıma. Öyle bir şey de yapabiliriz.
Ee, şimdi de Eklemedir Koca Konak türküsünü çalacağız.
Şimdi evet.
Hikayesinden kısaca bahsetmek gerekirse hocam bu iki e, bu türkünün çok fazla hikayesi var. Aşkla ilgili hikayeleri de var, şu an okuyacağım gibi hikayeleri de var. En bilinenlerinden biri, bu arada türkünün diğer ismi Eklemedir Koca Kavak diye de geçer bazı yerlerde T R T repertuarında.
Hı hı.
Bu türkünün en bilinen hikayelerinden biri İstanbul'dan Denizli'ye göç eden bir adam orada çok güzel bir konak görüyor ve buna benzer bir konak yaptırmak istiyor. Bu konağı gören de Aydın Bey'i konağı yakmak istiyor.
Hı hı.
Yani çok güzel, bu diyor bize sıkıntı çıkartır. Böyle güzel bir şeyin olması. Denizli'deki bu konağı yakmaya gidiyor. Oradaki konağı yaptıran adamın da konağı kurtarma çabasını anlatan bir hikaye olarak görülüyor.
Evet.
Sözleriyle çok uyumlu olmasa da bu hikaye böyle de anlatılıyor.
Şey yapıyor herhalde oradaki e, konağın sahibi yandıktan sonra böyle konağı kurtarmak için eklemeler falan yaptırmaya başlıyor.
Evet, evet.
Ondan dolayı da işte eklemedir Koca Konak
Eklemedir Koca Konak.
İşin komik tarafı, ben de bunu dün öğrendim.
ismiyle.
Aslında başka türkü çalacaktık. Sonra
Öyle mi?
Evet.
Emir bana birkaç kere dinletti. Benim de aklıma kazındı. Aa dedim iyiymiş, hoşmuş, tamam bana söylerim ya falan yaptım.
Denedik, bunu çaldık.
Ondan sonra kayıt falan aldım.
Valla bakalım dinleyeceğiz.
Beyaz Giyme, evet.
Ben de ilk defa dinleyeceğim bu arada.
Ben de ilk defa dinleyeceğim hocam.
Gruptan ilk defa dinleyeceğim. Sen de mi ilk defa dinleyeceksin?
Evet, dün ben almadım pek.
Bu arada T R T demişken Emir T R T'de aynı zamanda değil mi?
Evet, T R T Gençlik Korosu radyosunda görevliyim.
Evet. Oraya sınavla girdi.
Evet.
Kazanarak girdi. Buradan da bir kez daha tebrik ederim Emirciğimi.
Teşekkür ederim.
Buyurun bakalım.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdayı aman aman.
Ortada boylu bir güzele vuruldum. Ortada boylu bir güzele vuruldum.
Ya harikasınız gerçekten.
Bir şey söylemeden duramayacağım.
Çok samimi söylüyorum.
İçimde kalmasın.
Hı.
Az önce bir tane satırı kaçırdım. Hiç çaktırmadım. Direkt devam ettim. Onlar da hiç bulmadan devam etti.
Ya demek siz gerçekten böyle profesyonel olmaya başlamışsınız.
<laughs> Çalışmamızın emekleri hocam.
Evet. Valla tebrik ediyorum gençler sizi. İnşallah yolunuz açık olur.
İnşallah hocam.
Ee, çok da güzel bir şey yapmışsınız. Çok samimiyetimle söylüyorum. Mesela hani yetenekli olmak değil de biraz da böyle yaratıcı olmak da gerekiyor.
Aynen öyle.
Ee, iyi ki de yapmışsınız. İyi ki de bir araya gelmişsiniz.
Son parça Zeki Müren yapmamız yok mu?
Öyle mi?
Ne?
Ver gitarı, gitarı ver.
Zeki Müren yapacak.
Ha.
Zeki
Ecem'den de alacağım son bir şey. Çıkışta ama çıkışta sonda.
Ne şarkı? Zeki Müren.
Bir Demet Yasemen. Bu annemle benim şarkımdır.
Öyle mi?
Bu anneme dinleriz oturup yazın, çok hoşuma gider.
Bir demet Yasemen, aşkımın tek hatırası. Bir demet Yasemen, aşkımın tek hatırası. Bitmiyor ayrılık, dinmiyor gönlümün hicran, hicran, hicran yarası. Bitmiyor ayrılık, dinmiyor gönlümün hicran, hicran, hicran yarası. Ağlasam inlesem silinmez bahtın karası. Ağlasam inlesem silinmez bahtın karası. Bitmiyor ayrılık, dinmiyor gönlümün hicran, hicran, hicran yarası.
Evet. Gerçekten ee, Eyüp'ün sesi de çok güzel.
Ağzına sağlık.
Ve buradan Zeki Müren'i de almış olalım kendisini. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz hocam.
Yakın zamanda da bir tekrar video çekmemiz gerekirse Barış Manço'nun ölüm yıl dönümü için birkaç parça hazırlayacağız.
Ee, tamam, aynen süper olur.
Şubat'ta.
Vallahi harika olur ha. Bir şey daha var benim aklımda. Bir de mesela bestelenmiş şiirleri edebiyattan da.
Tabii olur.
Ee, mesela Bekle dedi gitti var.
Mesela bir şey yani bunları hazırlarız hani birkaç tane.
Sonra bir şey vardı. Aysel, Aysel git başımdan.
Hikayeleriyle birlikte.
Kimin şiiriydi?
Evet evet aynen.
Aysel git başımdan, ben sana göre değilim.
Orhan Şimdi e, bir de son kapatırken artık Ecem'den bir gitar.
Ecem'den sanat müziği restali.
Ay pardon. <laughs> Kemana sürekli gitar diyorum ya.
Hocam bir dakika, iş kazası oldu şu an.
Evet.
Hocam lütfen meslektaşıma düzgün davranın.
Evet yani şey yo ben ona düzgün davranıyorum da bu aletin adı sürekli bende bir gitar diye
Alet.
Enstrüman hocam.
kodlanmış. Enstrümanın adı.
Hocam bir dakika, adı ne hocam?
Keman.
Hı.
Ecem'cim çok teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam. Biraz kötü oldu ama olsun.
Zamanla gelişecek her şey.
Evet.
Çalışarak gelişecek. Ee, bize vakit ayırdığın için sana da ayrıca teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Gençlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
İyi ki varlar gerçekten.
Sağ olun hocam. Siz
Böyle yetenekli gençleri görünce böyle benim de çok yüzüm gülüyor. Güne keyifli başlıyoruz onlar sayesinde. İnşallah yolları açık olacaktır. Ben ona inanıyorum zaten.
İnşallah hocam.
Çok da başarılı olacaklarına inanıyorum hepsinin.
İnşallah hocam.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman.
Şimdi edebiyat dersi.
Evet.